Ben elbette Rusya'nın öyle A B D'nin istediği kadar, A B D'nin gel gel yaptığı kadar, bu liberallerin savunduğu kadar A B D'ye yanaşmayacağını, o tuzağa düşmeyeceğini, fakat A B D'nin ona el uzatmasından, A B D'yi takip edecek olan Batı'nın yaptırımları bir ölçekte yumuşatmasından da memnuniyet duyacağını düşünenlerdenim. Bir. İki, Rusya ve Çin kendi aralarındaki ilişkiyi stratejik ortaklık olarak tanımlıyorlar. Yani her iki lider de, gerek Rus lider Putin, gerek Çin lideri Xi Jinping birbirlerinden yakın arkadaşım, yakın dostum diye bahsediyorlar.
Evet.
Yani ama çok uluslu zirvelerle, ama baş başa yapılan ikili zirvelerle aralarındaki ilişkilerin sürekliliğine baktığımızda, istikrarına baktığımızda, çeşitliliğine baktığımızda, yani sadece Rusya'nın batıdaki müşterileri ambargolara uyunca ve Rusya'nın enerji kaynaklarını ithal etmekten vazgeçince Rusya'nın bir alternatif müşteri olarak Çin'i bulmasını kastetmiyorum. Hı hı. Bunu da içeren, Rusya'nın enerji kaynaklarının önemli bir müşterisi olan Çin'i de içeren ama bundan ibaret olmayan ilişkilerini, çok taraflı ilişkilerini siyasi boyutuyla, iktisadi boyutuyla, güvenlik boyutuyla pekiştiren, çeşitlendiren, kuşak yoldan tutunuz da Şangay İşbirliği Örgütü'ne kadar, B R I C S'teki birlikteliklerinden tutunuz da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daim üyesinden ikisi olarak almış oldukları ortak tavırlara, ortak tutumlara kadar iki devletin, yani Moskova ve Beijing'in aralarındaki ilişki sadece ticarete dayanmadığı gibi çok konjonktürel bir ilişki de değil. Yani Ukrayna Savaşı Rusya'yı memnun edecek şekilde bitti. A B D'de başkan değişti. Trump Biden politikalarını elinin tersiyle bir kenara koydu. Ha o zaman Rusya Çin'le arasında mesafe koyar. Yüzünü Atlantik'e döner şeklinde bir çıkarım bence çok yanlış olur.